Ankara'da özel bir kreşte eğitim gören 4 yaşındaki, bak 4 yaşındaki artık çocuk bile denemez bebek Yusuf Nuri Şahin çocuk parkında kaydıraktan düşüyor. 2 metre yükseklikteki kaydıraktan böyle kafasının üstüne düşüyor ve baygınlık geçiriyor. Ama o haldeyken iddiaya göre öğretmenleri, çünkü kendisi bir kreşte o sırada, öğretmenleri, mesela siz olsanız ne yaparsınız o çocuğun öğretmeninin yerinde? Hemen 112'yi ararız değil mi? Hepimiz, en azından birçoğumuz. Hayır. Haber vermek yerine hemen böyle çocuğu kucaklayıp tekrar içeri götürüyorlar. Ve ailesi gerçekten bu durumu öğrendikten sonra şoke oluyor. Çünkü hani çocuk ölümden dönüyor. Neden ölümden dönüyor onu söyleyeyim. Beyin kanaması geçiriyor ya. 4 yaşındaki çocuk. Sizin orada yapmanız gereken 112 acili aramak. Bu kadar basit. Aman bir şey olmaz. Götür içeri, bir bardak su içir. İşte ne yazık ki bazılarının profesyonellikten, işletmecilikten anladığı bu. Tabii doğal olarak aile kreşten şikayetçi.
Öğlen saat 12 civarında oğlum kaydırakta kamera görüntüleri eşliğinde görünüyor, düşüyor. Öğretmenleri bu kadar yükseklikten düşmesine rağmen kucaklarına alıp oğlumu içeri götürüyorlar.
Kreşin bahçesinde arkadaşlarıyla oyun oynuyordu. Kaydıraktan kaymak isterken dengesini kaybetti. 2 metrelik yükseklikten kafa üstü düştü.
Köprücük kemikleri kırık, kafatası çatlak ve omzunda çıkık.
Skandalın adresi Keçiören. 4 yaşındaki Yusuf Nuri Şahin, kreşin bahçesinde bulunan oyun parkındaki kaydırağa çıktı.
Kaydırakta kamera görüntüleri eşliğinde görünüyor, düşüyor.
Küçük çocuk kaymak isterken dengesini kaybederek aşağı düştü.
Okul çalışanların ihmalkarlığı, 3 tane öğretmen 8 tane öğrenciye bakamıyor.
Öğretmenler hemen Yusuf'un yanına geldi. Çocuk kendinde değildi. İddiaya göre kreş yetkilileri 112 arayıp aileye haber vermek yerine Yusuf'u kucaklayarak sınıfına götürdü. Küçük çocuk beyin kanaması geçiriyordu. Bir süre sonra anne Esmanur Yasemin'i aradılar. Paniğe kapılan kadın hızla kreşe geldi. Oğlunu o halde görünce hastanenin yolunu tuttu.
Çocuğumu aldığımda gözleri kayık bir şekilde nöbet geçirir tarzdaydı. Ben de hemen alıp en yakın hastanesine götürdüm.
Ölümden dönen Yusuf'a hemen müdahale edildi. 4 saatlik bir operasyon geçirdi. Sonunda kendine geldi ama büyük bir travma yaşamıştı.
Küçük Yusuf'un ailesi skandala imza atan kreşten şikayetçi.
Benim çocuğumu acilen orada ambulansa söyleselerdi belki şu an beyin kanaması geçirmiyor olacaktı. Ve kafası boydan boya dikiş. Psikolojik olarak çökmüş durumda. Buradan çıkar çıkmaz hemen bütün hukuki süreçlerimi başlatıyorum.
İddiaların odağındaki kreş ise olaydan hemen sonra tüm velilere mesaj atarak eğitime ara verdiklerini duyurdu. Kreşin kapısına da kilit vuruldu.